Evet arkadaşlar, Batıyorum hoş geldiniz. Paris 2024 Paralimpik Oyunları'nın nabzını Batıyorum'da tutmaya devam ediyoruz. Bugün de yine önemli mücadelelere sahne oldu Paralimpik Oyunlar. Yarın önemli sporcularımız sahne alacak. Hemen videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi yine desteklerinizi sizlerden talep ediyoruz. Videoyu beğenerek, kanalımıza abone olarak ve bu videoyu yorumlarınızı gerçekleştirerek kanalımızın daha da büyümesine ve bu videonun daha fazla spor severe ve özellikle engelli bireylere ve kardeşlerimize ulaşmasına destek sağlayabilirsiniz. Günün sonuçlarıyla başlayalım. Maalesef bugün bazı spor dallarında çok can alıcı mağlubiyetler aldık. Para badminton'da Halime Yıldız Ukrayna rakibi Oksana'ya maalesef kafa kafaya giden bir maçın sonunda son roundu 26-24 kaybederek 2-1 setlerde geri düştü ve oyunlara çeyrek finalde veda etti. Halime Yıldız'a mücadelesi için teşekkür ediyoruz. Yiğit Caner Aydın para okçulukta gerçekten çok şanssız bir mağlubiyet aldı. W1'de son 16 turunda Güney Afrika'da rakibi Anderson'ı son atışında 9 atsaydı geçecekti fakat 7 atarak mücadeleyi kaybetti. 133-132'lik skorla oyunlara veda etti. Bahattin Hekimoğlu da açıkçası iyi bir gününde değildi ve İtalyan rakibi Tonon'a 138-134 kaybederek çeyrek finalde o da bireyseldeki mücadelesini tamamladı. Takımlarda onu seyretmeye devam edeceğiz. Para atıcılıkta bugün Erhan Coşkuner 35 sporcu arasından elemelerde 12. olarak ilk 8'e kalamadı ve finalde yer alamadı ama gerçekten 1-2 atışı daha iyi yapmış olsaydı finalde onu da izleme şansı bulacaktık. Turgut Aslan Yaraman yüzmede 200 metre karışıkta fazla iyi olmadığı bir dalda yer aldı. 13 sporcu arasından 11. oldu Turgut Aslan Yaraman. Umut Ünlü bizi aslında umutlandırmıştı. Eleme serisinde gerçekten güzel yüzmüştü. 13 sporcu arasından 4. olmuştu. 3.16.88'lik derecesiyle. Aslında 3.07'si vardı fakat finalde maalesef istediğimiz performansı veremedi. O da kendi performansından pek de memnun değildir büyük ihtimalle. 3.18'lik derecesiyle 8 sporcu arasından 6. oldu ve bu daldaki yarışmasını tamamladı. Hakan Çevik iyi bir eleme geçirdi. İki atışla maalesef final yapamadı. İlk 8'e kalamadı. 37 sporcu arasından 10. oldu Hakan Çevik. Para triatlonda Uğurcan Özer bugünkü su kalitesinin yeterli seviyede olmaması sebebiyle triatlon oyunlarının ertelenmesi dolayısıyla sahne alamadı. Yarın onu da izleyeceğiz. Ve görme engelli futbol milli takımımız bugün Brezilya ile ilk maçına çıktı. 3-0 kaybettik. Çocuklar daha önlerinde maçlar var. Çok zor bir rakiple oynadılar. Kalan maçlarını kazanıp gruptan çıkıp iyi bir yerde tamamlamak istiyorlar. Onlar da mücadelelerin yarın bir maçları var. Detayını birazdan vereceğiz. Ebrar Keskin madalyayı zorlayabileceğini düşünüyorduk. Öyle de oldu. 13 sporcu arasından 5. oldu Ebrar Gülle atmada. Ve onunla birlikte Yine gülle atmada sahne alan bir diğer sporcumuz Eda Yıldırım ise 13 sporcu arasından 13. olabildi. Ona da katılımı ve Türkiye'yi temsili sebebiyle teşekkür ediyoruz. Hamide Doğan Gün bugün finalde yer aldı. 4 saniyelik bir derece farkıyla 4. oldu. Podyumun uzağında kaldı. Aslında derecelerinin bu seneki en iyi derecesini yaptı. 2 dakikalar seviyesinde koşuyordu ama olsun. Yine 4. oldu. 2020'de de dördüncülüğü vardı Hamide'nin. Abdullah Ilgaz yüksek atlamada şu an devam ediyor hala. Kürsü şansı kalmadı. 13 sporcu arasında 4. En iyi derecesini de yaptı aslında. Üzerine düşeni gerçekten gerçekleştirdi. Büyük ihtimalle 4. olarak tamamlayacak. Bir ihtimal 5. olma durumu da olabilir. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Hatice Duman videoyu hazırlamak için onun maçını bekliyordum. Maalesef o da 3-2 kaybetti. Son seti 11-9 verdi ve oyunlara veda etti. Hemen geçelim yarının programına. Yarın yine çok yoğun bir gündemimiz olacak. Yoğun bir programımız var. Sporcularımız çok sayıda mücadeleye çıkacaklar. Okçuluk karışık takım ve W1'de iki şanssızlıkla ilk turda ve çeyrek finalde elenen sporcumuz Nil Mısır ve Bahattin Hekimoğlu 10'da çeyrek finalde İtalya ile 11'de yarı finalde Çin'le karşılaşacak. Yalnız burada İtalya yazmışım ama çok büyük ihtimalle Kore olacak o. Kore ile karşılaşacak saat 10'da. 11'de Çin'le, 12.15'te de inşallah her şey yolunda giderse finalleri olacak. Sporcularımızın çeyrek finale geçmek madalyaya ulaşma açısından çok çok önemli. Korhan Yamaç yine tecrübeli sporcumuz, madalyalı sporcumuz karışık 25 metre tabancada yer alacak. Burada kadınlar ve erkekler aynı kategoride yarışıyorlar. Saat 10'da eleme turunda hassas atışta, saat 14'te yine eleme turunun hızlı atış seansında yarışacaklar ve burada alacakları dereceyle 17.45'teki finalde olacaklar. Aynen Murat Oğuz da onunla birlikte ülkemizi bu dalda karışık 25 metre tabancada temsil edecekler. Saat 10'da, 14'te ve 17.45'te umarız finalde sporcularımızı Korhan Yamaç'ı ve Murat Oğuz'u izleme şansımız olur. Devam edelim. Masa tenisinde güçlü olduğumuz dallar başlıyor. Ali Öztürk, Abdullah Öztürk'ün kardeşi saat 10'da son 6 turunda Çinli Liu ile oynuyor. Bu maçı kazanırsa saat 20.15 çeyrek finali Alman Baos'a karşı olacak. Ona da başarılar diliyoruz. Umut Ünlü yarın 50 metre sırt üstünde kendisinin en iyi olduğu dallardan birinde saat 11.13'te eleme turunda yer alacak. 18.56'da da eğer ilk 8 yapabilirse finali olacak. Devam edelim. Ahmet Kaplan gerçekten ilk maçta çok etkileyici bir performans göstermişti ve tekerlekli sandalye maçında Amerikalı rakibi David Wagner'ı 2-0'la geçmişti. Bu sefer rakip Büyük Britanyalı Andy, saat 13'te çeyrek finali var. Eğer bunu da geçersek gerçekten madalya artık bir tık uzağımızda olacak ve böyle bir dalda da madalya alıyor olmak çok çok özel olacak bizim için. Ahmet'e gönül dolusu, kucak dolusu başarılar diliyoruz. Para triatlonda Uğurcan'ın mücadelesi bugün yarına ertelendi. Bugün yapılamadığı için 13.20'de triatlon mücadelesi var. Uğurcan da umarız iyi bir derece gerçekleştirir.
Ve Nesim Turan yine masa tenisinde biliyorsunuz takımda Abdullah Öztürk'le birlikte bronz aldılar. Aslında gümüşü kıl payı kaçırdık. Belki de altın bile alabilirdik. Son 16 turunda Şilili rakibi Rodriguez'le 18.45'te karşılaşacak MS4 kategorisinde. Peki MS4 dediğimiz zaman kim geliyor akıllara? Bu dalın efsanesi iki paralimpik altın madalyalı sporcumuz Abdullah Öztürk saat 19.30'da Nijeryalı rakibi İsa ile oynayacak. İyi bir kurası var. Kolay bir şekilde çeyrek finale kalacağını düşünüyorum ben Abdullah Öztürk'ün. Ve bugün Brezilya'ya kaybeden görme engelli milli takımımız yarın grup ikinci maçında Çin'le 19.30'da karşılaşacak. Bu sefer galip geleceklerine inanıyorum. Öyle de olacaktır. Celal, Emre, Ertuğrul, Hasan, Hüseyin, Kerem, Muhammed Ali, Oğuzhan, Recep, Semih hepsine büyük başarılar vurdukları gol olur umarım. Yarın her şey daha iyi olur onlar için. Devam edelim. Yarın dediğim gibi önemli bir programımız var. Yine masa tenisinde Merve Cansu Demir çeyrek finalde Polonyalı rakibi Natalia ile 19.30'da WS10 kategorisinde mücadelesine başlayacak. Çeyrek finali geçtiği anda yarı finalde Merve Cansu'nun da şansı madalya için çok yüksek. Yeter ki yarını devirsin, zaten gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Ve Aysel Önder bu yılın en iyi ikinci derecesine sahip olan sporcumuz, genç sporcumuz 400 metrede T20 kategorisinde yarın 21.20'de eleme turuna çıkacak. Ben çok rahat bir şekilde finale kalacağını düşünüyorum. Ertesi günkü yapılacak finalde de ülkemize altını zorlatabilecek bir performans gösterecek Aysel. Umarım altı olur ama podyumu garanti gibi duruyor Aysel Önder'in. Ve videonun sonunda lütfen beğenmeyi, nokta dahi olsa yorumlara yorum bırakmayı unutmayın. Bu videonun daha geniş kitlelere ulaşması, kanalın büyümesi ve özellikle paralimpik oyunlarla ilgili, programlarla ilgili hiçbir yerde program bulamayan, özellikle görme ve duyma engelli kardeşlerimizin daha fazla izleyebilmesi için beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.